İnan geldiğine çok sevindim.
Bir daha beraber çalışamayacağız diye düşünüp üzülmüştüm.
Tekrar hoş geldin o zaman.
Bu görevin geçici olduğunu hatırlatmama gerek yok herhalde. Fazla doktor alma da üzülmesinler.
Başhekim ben olduğum sürece kimsenin üzülmesine izin vermem, merak etme sen.
Keyfini çıkarıyorsun bakıyorum.
Kabalaşma.
Şu özel hayatla iş hayatını birbirine karıştırma falan. Tebrikler. Eskiden Mine Hanım'ın prensiplerini kırmak bu kadar kolay olmazdı.
Özür dileyeceğin yerde hala saçma sapan laf sokuyorsun. Ya ne oluyor sana Allah aşkına? Yaptıklarının farkında mısın?
Seni konuşarak ikna edemeyeceğimi biliyorum. Söylemeden rahat edemeyeceğim. Hata yapıyorsun.
Bence sen de artık gidiyorsun.
Evet. Buradan. Evden. Şimdilik. Ama bu senden vazgeçtiğim anlamına gelmiyor.
Sakın benimle eşyaymışım gibi konuşma. Ben senden vazgeçeli çok oldu. Sen benden vazgeçmesen ne olur? Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Bir an önce ne olacaksa olsun geçsin gitsin şu günler.
Merak etme, her şey iyi olacak.
Ne hata yaptım? Nerede suç işledim? Bir anda nasıl böyle Metin'le bu hale geldik ben anlamıyorum.
Senin hiçbir hatan yok. Sen ona sadece fazlasın.
Yok yok, beni gelip almanıza gerek yok. Ben biliyorum orayı. Tamam, görüşürüz. Ahmet, beni soran olursa bir iki saate dönüyorum, tamam?
Oldu komiserim.
Bu arabayı takip edeceğiz.
Polisi mi takip edeceğiz abi? İş almayalım başımıza.
Polis değil o, ırz düşmanı. Karımın peşinde abi, yürüsene.
Tamam abi.
Bas bas bas.
Tamam abi.
Bir iki gün sonra Engin Bey'i taburcu ediyoruz.
Ay hadi inşallah.
Yazdığım ilaçları düzenli olarak kullanmayı ihmal etmez. Bir hafta da fazla hareket etmezse çabuk iyileşir.
Siz hiç merak etmeyin, ben ona bebek gibi bakacağım.
Çok şanslısınız Engin Bey. Eşiniz çok ilgileniyor sizinle.
Ya sormayın. Bendeki bedevi şansı.
Şaka yapıyor, bakmayın siz öyle dediğine.
Tekrar geçmiş olsun size.
Teşekkür ederiz doktor bey. Sağ olun, var olun. Ah, ay, ay. Ay. Hayatım benim spora gitmem gerek.
Aman git git.
Mecburum çünkü bak her gün düzenli yapılan, aynı saatte yapılan sporda 2 katı kadar kalori yakıyormuşsun. Seni bırakıyorum diye çok üzülüyorum ama ben o dumbbellları senin için kaldırıyorum Engin. O pilates toplarında senin için yuvarlanıyorum. Sırf sen bana baktığında için açılsın diye.
Anladım. Çok düşüncelisin. Canım benim.
Canım mı? Canını yerim senin. Hadi görüşürüz.
Gördünüz mü Sevda Hanım? Söylemiştim size. Okurlarınız kemikleşti artık. Kaç kişiye derman oldunuz? Saçma sapan bir haber yüzünden size sırt dönerler mi hiç?
Oh be, hafifledim ya. Canlarım benim. Baksana boncuk gibi dizilmişler, hadi.
Üç deyince. Üç. Mağdur Dilek onurumuzdur. Mağdur Dilek Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye lütfen. Sevda Hanım açıklayacak size lütfen.
Ya bırak yerim şimdi. Yuva yıkan Sevda. Halk burada sana hesabını soracak sana. Yuh! Yuh! Yuh!
Tamam, domates mi o? Durun. Aa, atmayın, yapmayın ya. Ay, bana domates atıyorlar.
Aa, dur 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 dur.
Sevmek suç mu?
Aferin kız.
Dilek abla değil mi o ya? Dilek abla.
Ay ne oluyor be? Aa, ay kız bu ben miyim? Evet. Ay kız ben ünlü mü oldum?
Canım, canım. Biz bir grup kadın senin yanındayız. Sevda gibilerin artık karşısındayız.
Ay Allah sizden razı olsun.
Dilek abla sen ne zaman kitap yazacaksın?
Ah, canım ben ne anlarım kitap yazmaktan. Aa tamam kız. Aa bir kekler poğaçalar kitabı patlatıverir. Ay çekiliriz tabii. Ay gözüm kapalı çıktı onda.
Dilek abla, Dilek abla.
Dur şöyle böyle daha güzel, açı güzel bak.
Dilek abla.
Dur sana da mı?
Evet, evet.
Sen de çekil gel. Ay kurban olurum. Ay. Seninki biraz aşağıda oldu. Ay vallahi size hak verdim şu anda. Ne zormuş ünlü olmak. Kızlar ben...
Dilek abla Lütfen, lütfen.
Tamam son. Son ama tamam mı? Son tamam. Hadi ben kaçıyorum kızlar. Ay ne olur ocakta yemeğim var benim. Ay sağ olun kızlar. Sağ olun. Desteğe devam o zaman. Çok sağ olun. Çok mersi.
Abla bana da bir imza verir misin? Öyle çocuklara vereyim.
Canım ne imzası şimdi ya? Hadi hadi bas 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 bas. Görüşürüz. Bas hadi bas.
İhanet mağduru evlilikler, kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.